Carmen, do this. You're gonna be next Rihanna, okay? Or forget Rihanna. You're better than her, okay? Power. Repeat after me. Modamu dot net. Visit us.
Modamu dot net. Visit us.
Kötü başladı ama neticede mutlu bitti bugün.
Ne mutlu Allah'ını seversen. Rezil olduk herkese ya.
Aman Allah aşkına bir kere de bardağın dolu tarafından bak be Muhsin. Ay çocuk senin gözüne girebilmek için neler yapıyor görmüyor musun?
Ya bana malımı anlatma.
That's perfect, that's perfect. Ceyda. Senin bir tadın kaçık ya. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yo, yok bir şey. Annene üzüldüm biraz. Şunlardan iki tane alternatif istiyorum, tamam mı? Tamam Ceyda.
Bir dakika, ne oldu anneme? Bir şey mi oldu?
E sana üzülüyor Kerem. Yani senin durmadan ikinci sınıf magazin haberlerine malzeme olmanı üzülüyor. Hiç yapma öyle.
Ya ne, ne demek ki şimdi bu? Allah Allah.
Kardeşim, babanın gözleri üzerimizde kardeşim. Bak bu aralar başına gelecek bir şeyler var. Kardeşini dinle, zıplamayalım bu aralar çok, tamam mı?
Bu iş bitsin de. Ha Feza, nedir?
Bekleyenlerin sayısı şimdiden otuz bini buldu. Yüzde onu aynı zamanda alışveriş de yapıyor.
Harika.
Harika, çok güzel. Harika, harika. Gel hemen babama söyleyeyim. Baba, veriler gelmeye başlamış. Her şey güzel gidiyor. Tahminimizden daha iyi geri dönüşler olacak.
Eh, bakalım dünyanın masrafını yaptık. Attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değecek mi?
Babama rakamları söyler misin?
Evet, tabii.
Bir dakika, bir dakika. Oo, gazeteci kız arıyor. Merhabalar. Nasılsınız? Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Nasıl? Öyle mi? Tabii tabii anladım, anladım, anladım. Yok, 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 tabii. Fark etmez, tamam, tamam. Teşekkür ederim, sağ olun, görüşmek dileğiyle. Sağ olun. Bizim röportaj haftaya kalmış.
Aa, niye ki?
Evet, niye?
Çünkü Kerem Bey'in haberi on beş dakika önce internete düşmüş, beş dakika içinde de trend topik olmuş. Yarın sabah da yazılı basında ilk haber olarak onu gireceklermiş. O yüzden bizim röportaj haftaya kalıyor.
Rezillik gününüze taştı hashtag ile birinci sıraya yerleşmiş. Aynı zamanda dünya gündemini de zorluyor.
Oo, Allah vere de kız intihar falan etmese sabahleyin ağzında öyle bir şeyler geveliyordu.
Ne diyorsun Muhsin?
Baba tövbe, yok öyle bir şey. Göreceksiniz. Çok büyük bir oyuncuya denk geldik. Magazin de anlayacak nasıl biri olduğunu. Ayrıca e, reklamın iyisi kötüsü olmaz. Güzel şeyler bunlar.
Benim sinirimi bozma. Edebinle otur. Senden büyük oyuncu mu var be?
Rezil ettin beni. İntihar ediyorum. Vicdan azabıyla yaşa bakalım.
Ne oldu oğlum?
Benim, bizim e, Volkan'la acil gitmemiz lazım. Hadi Volkan.
Kerem nereye?
Volkan?
Defile hazır zaten ya. Her şey yolunda gidiyor. Ceyda da hakim her şeye. Tamam.
Tamam, ben hallederim ama...
Ha ha süper.
Bir dakika ulan, aylardır online defile, online defile diye beynimizin etini yedin. Şimdi nereye gidiyorsun?
Bir arkadaşımızın bize ihtiyacı varmış. Gidelim biz. Hadi Volkan gidelim Volkan.
Nereye gidiyoruz?
Ulan git, git ulan. Sabah yedi buçukta hazır asker olacaksın.
Abi kız intihar ediyorum diye mesaj atmış.
Bak, bak, bak.
Muhsin amcacığım, aylardır bu defile için çalışıyorum ben. Siz hiç merak etmeyin. Her şey kontrolüm altında.
Bitti bizim paralar. Hep, hep.
Hiç merak
Online defile.
Kapıyı açık mı bırakmış?
Allah etmiş.
Kardeşim kız intihar etmiş.
Hayır, hayır, hayır. Aç gözlerini aç. Aç gözlerini, aç gözlerini. Hayır. Yardım etsene, niye bakıyorsun?
Kardeşim ben ölüye falan dokunamam şu an.
Ya saçmalama, nabzına baktım. Yaşıyor kız.
Ha.
Ha, hiç değil, aç. Al.
Geç geç.
Ha, dur. Bittik, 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 bittik. Gel hadi hemen arabaya. Hadi gel.
Bittik abi bu sefer bittik.
Gel. Gel. Doktor, doktor, doktor yok mu? Sedi.
Gözünü seveyim ölme. Muhsin amca bizi mahveder.
Getir hadi. Ha doktor bey. İlaç içmiş, bana mesaj attı.
İçeri alın, hemen içeri alın. İçtiği ilaç belli mi?
Bu, bu.
Umarım toksit sınırı aşmamıştır.
O ne demek? Kurtaracaksınız değil mi?
Elimizden geleni yapacağız.
Muhsin amca duyarsa yandık oğlum.
Abi kim duyarsa duysun, yeter ki kız kurtulsun.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?